Hanımlar beyler, sıfırdan serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz.
When the walls are breaking down, when we fall and with our head on the ground.
Umarım afiyetlisinizdir, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. En son Runic Golem'lerde farm attık. Daha sonrasında da bu Kyops'larda iki tane mino düşürmüştük. Onların farmını attık. Tüm itemleri sattım abi. Sadece iki tane item kaldı elimde. Stone of Life kaldı ki bu arkadaşın itemi. Diğer taraftan da Aegis Stone kaldı. Bunu yetmiş beş M'e sele kurdular. Sonra yirmi M'e kurdular. Sonra on M'e birisi almak istedi. Böyle kaldı abi. Sadece bunu pay edeceğiz satınca yani kaça satılacak bilmiyorum. Sadece bekliyor. Başka da itemlerimiz kalmadı. yüz yirmi üç M üzerimizde nakit paramız var ki banka tarafında. Hop, zenginleşiyor. Geyiğimize binip gidelim hemen. Bankayı açtığımız zaman son sayfamızda çerimiz çöpümüz var. Artık çerçöp oldu bunlar o kadar parayı bulunca. Bir ara satarım pazara koyup. Diğer taraftan da burada epik itemler var. doksan beş M nakit paramız var. Bu bizim paramız. Önceki yaptığımız farmlardan komple biriken para. Üzerimizdeki yüz yirmi üç M'in hesap makinesi seksen dört buçuk M pay edilmesi gereken para var. Yani bu yüz yirmi üç M'in seksen dört buçuğu pay abi. Bölü üç dediğimiz zaman yirmi sekiz M kişi başı para düşüyor. yüz yirmi üç M'den yirmi sekiz M bir iki üç bir iki üç çık. yüz yirmi üç M kendi ana paramız oldu. Bitti mi bitmedi. Kayıt aldım. on buçuğa minoları sere koydum. on nokta ikiden de minolar satıldı. iki tane vardı. iki nokta yani yirmi M dört yüz K'da minolardan kendi param geliyor abi. yüz kırk üç M nakit para. Şimdi yetmiş beş M'in yirmi sekiz artı yirmi sekiz iki kişiye verdik, elli altı yaptı. Artı arkadaşın on sekiz M'e varıyor kafalığı satıldı. yetmiş dört M para yapıyor. Tamam, doğru. yetmiş beş M'i arkadaşlara pay olarak vereceğiz arkadaşlar. Bizim şimdiye kadar biriktirdiğimiz ana paramız yüz kırk üç M. Hatta yüz şuradan bir iki yüz K dızlayayım. yüz kırk dört M abi. yüz kırk dört M paramız var. Ticaret, Auction House, arch yazdığımız zaman artı altı archlar yüz yirmi M yüz yirmi beş M bugün pazardaydı. Böyle bakacak olursak yüz otuza var en düşük. yüz yirmiye satan arkadaşlar da var. Hiç sıkıntı değil. yüz ona yüz on beş. Ya yüz yirmi vermek istemiyorum. yüz on yüz on beş arası bulacağım abi. Hatta şu Black More ne kadara koymuş? yüz otuza koymuş. Bu yüz, az önce yüz yirmiye koymuştu yanlış hatırlamıyorsam. Ki piyasa hala düşüyor. yüz kırk dört M'imiz var. yüz yirmi M aldığımızı bile varsayarsak yirmi otuz M gibi bir para artıyor. En sonunda Ark Sword'u alıyoruz. Ekonomi durumumuz iyi. Ark artı altıyı aldıktan sonra set olarak güzel bir tane set var aklımda. Tam böyle Battle Priest'i taş gibi yapacak. Takı set de yapacağız. Çok rahat bir şekilde defansımız da olacak, canımız da olacak, mana da olacak. Deli gibi bir char dizmek istiyorum abi. Sevgili arkadaşlar, harp slotları dolu. Bizim bu G G'lere bakacağım. En sevmediğim <laughs> slotlara. Diğer taraftan bir oyunda içerik üretmenin, içerik üreticisi olmanın en güzel yanı ne biliyor musun? Bak abi bu. <laughs> Adam daha yeni P M attı. Video varsa YouTube'a selamlar. Aleyküm selam. Diğer taraftan da Orhan Ak video bitti, oyuna girdim, sen çıktın karşıma. Eyvallah eyvallah arkadaşlar. G G slotlarını bir gezelim bakalım ne var ne yok, kim var kim yok. Yani hiç yoktan burada kasacağız. Başka bir seçeneğimiz yok yani. Hanımlar beyler tekrardan merhabalar. Birazdan farma geçeceğiz arkadaşlarla. Dünkü gene arkadaşlarla diyeyim. üç tane plastik yani runiklerde büyük ihtimalle bu videomuzun içeriği runiklerde yani runik golemlerde on saat farm olacak. Ondan önce pazara geldim. Arc Sword bulamıyorum abi. Pazarda yok. yüz otuza satıyor. Gerizekalının birisi yüz otuza sele koymuş. Hani P M attım kaç olur dedim, yüz otuz beş diyor. Bazı insanlar gerçekten embezil, sinirlenmenize gerek yok. Karakter diyorsunuz, block player deyip adamı engelleyin geçin. Daha önemli bir konumuz var. Ticaret, Auction House, Stel, takı set abi. Olayımız takı set yapacağım. En ucuz bonus alabilmek için stel takı set takacağım. Niye stel takacağım biliyor musunuz? üç M burada var. Daha ucuz var mı? Daha ucuz necklace yok sanırım. Şuna gidelim. iki dokuz yüz yok. Şunu üç M alacağım. Bir coin için K satanları sevmiyorum abi. Gidip üç, üç M satan arkadaştan alacağım. Şurada int bonus H P seksen veriyor, M P yirmi veriyor. üç M'e bunu alıyorum. Okey. Olay ne biliyor musunuz? Bakın U'ya bastığım zaman benim skill statım zaten yüze kadar int'e verdim ben. otuz bonus falan int'e verdim ki pot bastığım zaman manayı kurtarsın diye. Ben zaten eğer int takı set takarsam birincisi kolye sekiz S T R veriyor. Bunu çıkartıp çıkmıyor. Şu an birde olduğumuz için hak var. Bunu taktığımda int artacak yani abi. Ama ben buranın int'ini alıp buraya S T R verdiğim zaman ekstradan bu setin bonusunu almış olacağım. Olayımız o. Ticaret, Auction House yedi yüz elli ve H P bonus da veriyor. H P bonus otuz da veriyor. Her türlü işime yarar. Ver. Neden int veren takıların setini yapıyorum? Kolyesini iki M'e üç M'e aldık arkadaşlar. H P vereni de yapabilirsiniz. Daha fazla H P'niz olur. Daha mantıklı ama H P verenin kolyesi seksen M, yetmiş M. Gerek yok o kadar verme. Bana bir tane küpe ver. yedi yüz elliye. Okey. Bak abi verdiği bonusa bakın şimdi. Verdiği bonus mükemmel. Şunu şöyle tak. O konuda biraz takıntılıyız. H P bonus yüz yirmi veriyor. Verdiği H P bonus yeter arkadaşlar. Int için yaptık böyle bir şeyi ki intimiz şu anda gayet güzel. Şunları çıkart. Bak olay ne biliyor musun? Bak şimdi şunu yapacağım. Sıfırla evet. Takı setimi giydiğim zaman iki bin üç yüz oluyor. Görüyorsunuz değil mi? İşte istediğim buydu. Yani hiç inte verme. Kafadan yirmi beş inte verdiydim ben. Yani inte verene kadar olduğu gibi S T R vereceğim. Aynı kafa H P, M P bonuslarını almış olacağız. Böyle yapmak daha mantıklı arkadaşlar. S T R hepsini S T R ver geç. Hiçbir sıkıntımız yok şu anda. Ve canımız normalde yedi yüz olurken şu anda dokuz yüz altmış iki. Daha fazla canımız olmuş oldu. Hanımlar, beyler tekrardan merhabalar. Runic golemlerde farmımıza başlıyoruz. Üzerimizdeki nakit sıfır beş saat. beş saat boyunca abi farm atacağız. Öldüm mü? Öldürme, vurma, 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 vurma. Artacımı alayım arkadaşlardan bir. Çıkartayım pedimi de. Devam abi. İtem düştüğü zaman girerim. kırk üç geçiyor. Kronometreyi zaten başlatacağım.
Arkadaşlar kaçıncı saatteyiz? Saat olmadı aslında. elli beşinci dakikadayız. Neredeyse bir saate yaklaştık. Salt'tan gitti mi? Salt'ta Blue Wing'i görüyorsunuz abi. Para etmiyor. Bir buçuk M. Pazarda bir buçuk M göndeririz. Bakalım farmımızın sonunda ne alacağız? Farmın ilk drop'u. yüz yirmi M'den şöyle çekeyim. Bir arkadaşla anlaştım. Normalde Arch Sword artı altıyı yüz yirmi değil abi. yüz ona bulursunuz çünkü piyasa deli gibi her geçen gün düşüyor. yüz yirmi, bir iki üç, bir iki üç, yirmi bir M'de paramız kalıyor. Nerede arkadaş? Sizlere tavsiyem acele etmeyin. Ben hani sadece video içeriği çıksın, koyayım edeyim diye artı altı Arch Sword'a bir tık böyle acele ederek alıyorum. Tavsiyem uygun fiyattan alın her zaman. yüz yirmi M artı altı Arch Sword. Hayrını gör. Arkadaşlar videoları izliyormuş zaten. Arkadaşlar iki saati geçti. iki saat oldu diyebilirim. İkinci Blue Wing. Runic Golem'de abi. iki saatte ikinci Blue Wing. Başka hiçbir şey yok abi. on saatte bir Vixen almazsak gerçekten sıkıntı nanay. Beyler bayanlar herkese iyi geceler. Sabahın saat beş buçuğu oldu. üç saatten fazladır farm attık. Yani üç saati devirdik banko. Abi çıkan itemler iki tane Blue Wing. Tanesi bir buçuk M, üç tane Warrior donluk, Elite, iki tane de Rock'e donluk. Yani kayda değer, para eder hiçbir şey atmadı abi. Şu anda para eder hiçbir şey atmadı. Bunlar da beş yüz K bir M S L'de oluyor. Diğer taraftan da Blue Wing'de bir buçuk M. Yani gerçekten aşırı kötü şu anda. Bir önceki videomuzda farmımızda Cyclops'un ortasına bir üç saat runic sıkıştırdık. Deli gibi para geldi. Güzel item attı. Yok abi, ne bir Ark var ne bir Vixen var. Hiçbir şey atmadı. Arkadaşlar zindandayız. Zindandan Epic Staff düştü. Ne kadar fiyatı bilmiyorum. En sonda item aldık abi. Windy Keller ne kadar fiyatı çıktıktan sonra birlikte bakalım. Vallahi ilginç. Dungeonlar şu son günlerde dropları arttırılmış gibi. Ice Staff para etmez. Ice Staff'tı. bir M Ice. Yani satılacağını sanmıyorum arkadaşlar. Fire olsaydı belki Fire'ları para ederdi. Gerçi Ice'lar da on M civarı. Neyse dursun kenarda. En azından item atıyor. Hanımlar beyler, sevgili YouTube bir pazar akşamından herkese merhabalar. Blood Valley etkinliğiyle videolarımızın vazgeçilmezi sizlerle birlikteyiz. Seriden bir mage parti bulalım abi. Macera, parti ara, parti kur, A D D, mage parti. Sade küfte. Alttan yazıyor eleman. Onlar çok rast geliyoruz ya. Sade köfteyle. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Evet, tekrardan başladık beyler bayanlar. Bakalım bugün neler yapacağız. Komutu dinleyeyim. Komutu sizlerin tarafına vereceğim. Pot basayım çık geri. Sizlerin tarafına vereceğim komutu efendim. Güzel güzel P K'larımız olur inşallah. Haydi bak, haydi bismillah. Bu aradan da Priest arkadaşımız da sanırım YouTube tarafında oynuyor. Kendisine de selam göndermiş olalım.
Sol kapı var bak, onların kapı.
Gördüm. Sol kapıyı gördüm. Gel ben de bas tozunu buradan. Hemen geri çık.
Hadi güzel güzel, çok güzel, çok güzel.
Hemen geri çık. Hemen geri çık. İçinizi safla, hemen geri çık.
Kapıyı aç onu bekle. Şimdi hazır vur. Taşın ortasına hazır. Sağlı hazır. Vur sağlı taşa. Hemen Z tek. Hemen Z tek. Hemen Z tek. Tek adam ol Z tek at. Tek adam ol Z tek at. Safla. Tek adam ol Z tek at. Tek adam Z tek. Tek adam Z tek. Şimdi önüne hazır. iki saniye, bir saniye vur kafana. Kafana vur, beni al. Bak sağını aç bekle. Aç bekle. Hazır. Vur. Vur. Bas bot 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 bas.
Hadi güzel. Güzel.
Reis tekle. Tekle o reisi. Aç kapıyı bekle. Yeşilde beklet. Hazır. Vur.
Evet, sağınız, sağınızda.
Üniteyi tekle. Şimdi önüne hazır. Girişi gördün. Önüne hazır. Vur. Hemen Z tek sonra. Hemen Z tek. Önün bak. Önün geliyor. Önüne hazır. Uzatma onu hazır. Vur. otuz üç oraya.
Hadi güzel oturdu hadi. Hadi ama ya.
Çok güzel. Çık geri bir daha.
Güzel oturdu.
Nova'nın.
Az düşüyor adam.
Şimdi kafana hazır. Vur kafana.
Aa öldük.
Vur kafana.
Öldük. Öldük.
Arkada var, arkada var.
Vuramadık ki.
Onlar vurdu.
Gördüm abi, gördüm.
<laughs>
Güzeldi.
Elinize sağlık.
Arkadaşlar kusura bakmayın, elinize sağlık.
Elinize
Elinize sağlık
Arkadaşlar elinize sağlık.
sağlık beyler, güzeldi.
Elinize kolunuza sağlık.
Eyvallah.
Bir hatamız kusurumuz olmuşsa affola.
Hadi hayırlı akşamlar, elinize sağlık.
Yok yok. Elinize sağlık. Hep derken.
Güzeldi arkadaşlar. Dili döndüğünce bir şeyler yaptı, etti, vurduk sağa soluna. E P'sine değiliz zaten. Kutumuzu alalım abi. Action House geçmiş. Aga be. Dünden bir tane şeyimiz var. Güzel. Bir tane Royal Chest'i şöyle koyalım. Allah bereket versin diyelim. Güzeldi. Olduğu kadar. Hello YouTube, welcome to my channel. <laughs> Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Şu aralar Hindistanlı YouTuber abilere sardım. <laughs> Adamlar gerçekten pornansı bok gibi yani, affedersiniz. Yani yanlış anlamayın, gerçekten birazcık sıçıp sıvıyorlar. Anlamıyorum. Normal İngilizce bilen biri olarak Hindistan tarafı gerçekten neyse. Konumuz o değil. Umarım iyisinizdir, güzelsinizdir. Başlıktan da gördüğünüz gibi Aşağı yukarı saat on buçuk gibi Harpy parti kurdum arkadaşlar. Kimse yoktu. Herkes geliyor gidiyor. Ulan durun. Kurun adam akıllı parti. Niye gidiyorsunuz? Yani illa lap diye hazır partiye girmek zorunda değilsiniz abi. Hatta şu arkadaş da ismini <laughs> söylemeyeyim. Şu arkadaşla birlikte kurduk. İlk, ilk onunla birlikte vardık. Neyse kurduk işte üç saattir aşağı yukarı on, on bir, on iki, on üç işte üç saattir falan kasıyoruz. Saat ikide salacağım. Haliyle etkinliğimiz var biliyorsunuz. Etkinliğe girdikten sonra on saat boyunca Poisonous Rock Farm yapacağız. Eden tarafındaki sanırım şuradaki biz neredeyiz? Vanguard'ların altı Poison Rock'lar. Aynen abi. Poison Rock'larda on saat boyunca farm atacağız. Neden? Çünkü bir önceki videomuzda üç saat farm attık. Upgrade cart curt derken kelle başı üç saat Runic Golem'lerde tatmin eder şekilde abi para bıraktı üç kişiye. otuz R M falan para çıkarmıştık. Şimdi bu videoda normalde on saat Runic farmı yapmak istiyordum ama diğer iki arkadaş bu videonun üç yeni kestiğimiz üç saatinde zaten görmüşsünüzdür. Hiç drop atmayınca dediler kaptan orası hani güzel değil, yapmak istemiyoruz falan dediler. İyi eyvallah dedim. Çıkan Blue Wing falan vardı abi. Onlar da pay ettik. Siz selamet, ben selamet. on saat boyunca Poisonous Rock farm yapacağız bu videomuzda. Bugün beş saati çekerim zaten. Saat ikiden sonra bir etkinlik, ardından yemek, kahvaltı. Daha sonra da beş saat boyunca orada yardırırız ki zaten Ark Sword'umuzu aldık. Üzerimize artı sekiz Peeper yapacağız. Aşağı yukarı yirmi otuz M'e yakın para var. otuz beş M falan para var. üç parçayı alsam mı diye düşünüyorum. Bir yandan da çarımızı kasıyoruz. Neden kasıyoruz abiler? Çarımız level aldıktan sonra, altmış üç olduktan sonra, dungeonlara girebildikten sonra Twitch tarafında tekrardan yani bokunu çıkarmadan on saat yayın yapıyordum. Bilen arkadaşlar bilir. Abi günde iki saat. Tadında. Tadında bırakacak şekilde hem sizlerle sohbet muhabbet olur hem de özledim. Twitch tarafını bir tık özledim, ne yalan söyleyeyim. Çarımız level aldıktan sonraki bu hafta büyük ihtimalle alır. Tekrardan Twitch tarafında yayınlara başlayacağım. Şimdiden duyurusunu yapmış olalım. Haydi başlat. Ses denemesi bir, iki, üç, beş, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Tekrardan merhaba. Etkinlikten çıktık. Etkinliğimizde gene bir tane A F vardı abi. Hiç sıkıntı değil. İtinayla video kaydı alıyorum. Tek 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 reportluyorum. Reportlayın arkadaşlar. Bir O B S indirin, bir Bandicam indirin veya bilgisayarınızın kendi ne programı varsa indirin, reportlayın abi. Bir ay ceza alana kadar, sınırsız ban yiyene kadar reportlayacağız. Yapacak bir şey yok. Ona rağmen kazandık. Ona rağmen kazandık. Şu çöpleri bir sallayayım ben. Bu arada Kim Crowell'ın videoya selamı var. Kolay gelsin. Aleyküm selam. Eyvallah brocum. Bu arada şu puffer paf balığının şeyi var arkadaşlar. Bug'ı var. yirmi dakika boyunca normalde yüzde yirmi X verdiğini söylüyor ama bu neden bilmiyorum. Bug'da düzelecek mi düzen bilmiyorum. Düzelir mi düzeltmezler mi ne olur ne biter bilmiyorum açıkçası. Dorion birde miyiz? Dorion birde olmamız lazım. Aynen öyle. Ticaret, Action House, Priest, Leater. dokuz sekiz yüze göğüslük var. Bir şey yok. dokuz sekiz yüze donluk var. Aynı adam mı? Aynı adam. Go abi. Göğüslük ve donlu alalım dokuz sekiz yüzden. Hatta on M'de üstümüzde para alıyor. Dur. Ticaret, Action House, sekizli kafalı dokuz alabiliyoruz. <laughs> Yürü. Kafalı da alabiliyoruz abi. Kafalı da alalım. bin altı yüz A P var. bin beş yüz doksan sekiz. üç tane sekiz aldık. Gayet güzel. Setimizin sadece iki tanesi eksik kaldı. Şunu tak. bin altı yüz elli, bin altı yüz on yedi, bin altı yüz otuz. Yani bir otuz beş A P gibi bir arttı. Ama lazım abi. O otuz beş A P, elli A P seti takınca gerçekten çok işe yarıyor ve iyi kötü defans da biraz artıyor. Defans da önemli abi. Şunları bankaya atayım. Bunları daha sonra satarız. Şimdi bazen YouTube tarafında veya kişisel olarak P M atıp hani Priest'te nasıl item yapmalıyım diyen arkadaşlar var. iki dakika anlatacağım. Oyuna yeni başladıysanız Priest'inize ilk alacağınız item ne olsun biliyor musunuz? Artı sekiz takı set koyun arkadaşlar. Artı sekiz takı set. Daha sonra artı yedi Peeper setinizi yapın. Artı yedi Peeper seti koyduktan sonra da Steel set yapın. Steel setten kastım bir küpe, bir kolye, bir de yüzük. Bu sayede hiç inte vermenize gerek yok. Hiç H P'ye vermenize gerek yok. üç tane Steel Neck taktığınızda ki Steel Neck zaten int bonus veriyor. bir. iki bin dört yüz manam var. iki binlik manayı bastığım zaman mana boşa gitmiyor. Bu en önemlisi. iki. yüz yirmi seti taktığımdan dolayı yüz yirmi H P bonus veriyor abi. Ve kolyenin kendisinde bir de yüzükte olması lazım. Aynen, yüzükte de H P bonusu var. Canınızı bir tık toparlıyor. iki yüz daha fazla canınız oluyor. Yani çarımıza sekiz set yaptık. Daha sonra yedi paper yaptık. Daha sonra steel seti koyduk ki steel ringi yedi yüz elli K, küpeyi yedi yüz elli K, kolyeyi de iki M aldım. üç M'e dört M'e üç parça takı alabiliyorsunuz. Daha sonra ne yaptık? Artı altı Arc Sword koyduk çarımıza. Daha sonra abi artı sekiz setimizi tamamlamaya çalışıyoruz. iki parça eksimiz kaldı. Poison Rock Farm yapacağız bu videomuzda on saat boyunca. Oradan çıkan farmı da zaten iki tane sekizimizi de almış oluruz. Çarımız çiçek abi. Gayet güzel. Farm atabilir seviyede. altmış iki leveliriz. bin altı yüz otuz A P'miz var. iki bin dört yüz manamız var. Şöyle defans attığım zaman da beş yüz elli defansımız oluyor. üç K'da canımız var. Şöyle bir can atayım kendime. üç K'da canımız var. Farm çarı abi. Al sana farm çarı. Herhangi bir oyuna ekstra bir para koyarak veya bir şey yaparak değil. Slotlarda farm atarak sağda solda bir şeyler, yani oyun içerisinde kazandıklarınızla çarınızı dizebiliyorsunuz ki benim yaptığım gibi sizler de yapabilirsiniz. Evet, geldik kayalar abi.
Ben kızıl kayalar, bu kısır kayalar, ağlayan kayalar, pembe kayalar, kayalar.
Kayalara geldik.
Bu slot beşli arkadaşlar. beşli slotu bir tık dönemeyebilirim diye düşünüyorum. dörtlü slotta daha rahat ederim. O yüzden dörtlü slotu döneceğim. Atımızdan, beygirimizden inelim. Kronometremizi başlatalım. Poison Rock Farm'ımızın, şöyle artı atayım. on saat Poison Rock Farm'ımıza Bismillah diyelim. Üzerimizdeki para sıfır. Şu skill'leri ayarlayayım şöyle. İtem düştükçe ara ara kaydımıza girerim. Bismillah diyelim. Umarım güzel bir farm olur.
Böyle bir hel atalım kendimize. Farmımızın yirmi ikinci dakikasındayız. Sağ altta görüyorsunuz Swift Shatter aldık. Yorumlarda bir arkadaş ismini unuttum. Kendisi söyledi. Kaptan eğer şey yaparsan hani ticaretten Auction House her yerde çalışıyor. İtemin fiyatını bilmiyorsan direkt yaz. Videoda bize böyle taze taze göster dedi. O arkadaşa buradan teşekkür ediyorum. <laughs> Ben yeni öğrendim böyle bir şeyi. Swift Shatter bir M arkadaşlar. İyi. Allah bereket versin. Bunun bir üstü Epic item olan Bow da var. İsmini unuttum şu anda. Hedefimiz o. Bu bir M'e satılır aşağı yukarı. O da üç dört M arası olması lazımdı. İlk drop'umuzu aldık. Farm'ın kaçıncı dakika? otuz beşinci dakika. Daha bir saat bile olmadı. Güzel abi. Güzel, gerçekten güzel. otuz beşinci dakikada ikinci Swift Shutter'ı aldık. Yani tanesinin bir M olduğunu varsayarsak saatte üç tane <laughs> atarsa var. <laughs>
Ee, sen bakma. Ee, sana bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin?
Ee, bunu.
Bu ne lan?
Saatte üç tane atarsa abi direkt güzel yani. Farm'ı çıkartmış oluruz. Devam. Farmımızın elli beşinci dakikası. Daha bir saati tamamlamadık abi. Dur at abi keseyim. Şu sağ alttan Epic Upgrade Scroll aldığımızı görüyorsunuz. dört yüz elli K, Allah bereket versin. Güzeldir. Action. Beyler bayanlar kaçıncı saat? bir saat üç dakika oldu. Yani kabataslak bir saat abi. üç tane Swift Shatter'ımızı koyuyoruz. Bir tane Epic Upgrade'i koyuyoruz. üç M Epic Upgrade artındaki dört M para. bir saat için bence güzel abi. dört M gibi bir para çıkıyor kabataslak. on saatin sonunda ne atar ne atmaz ne yapar hep birlikte göreceğiz. Ama şu anlık tatmin ediyor abi. Şu anlık tatmin ediyor bu slot beni. Tam tamına farmımızın iki buçuk saatini geride bırakmış oluyoruz ve üçüncü upgrade scroll alıyoruz abiler. Yani ilk bir saatte bakın bir saatte üç tane Swift Shatter attı. İkinci saat boş geçti. Yarım saat daha boş geçti ve şu an farmımızın iki buçuk saatini geride bırakmış olmamıza rağmen yani elle tutulur bir şey yok. İlk saat güzeldi eyvallah. İkinci saat boş. Üçüncü saatte boş geçiyor. Sevgili arkadaşlar farmımızın kaçıncı saati? Üçüncü saatini tamamlamış bulunuyoruz. Bence daha fazla zorlamayalım. üç saati tamamlamış olalım. Burada bırakalım, bir dungeon'a gireyim. Hem biraz eks alalım hem biraz daha belki drop atar ki şu son üç dört dungeon'dır. Gerçekten drop atıyor. Epic item atıyor ilginç derecede. Şansımızı denemiş olalım. Dinlenmiş olalım. Bunları da çöpe satmış olalım. Abi sağ altı görüyorsunuz. Unique Upgrade Scroll. Allah bereket versin. Bakın bu dungeon'da üç dört tane çöp aldım. Bir tane de Unique Upgrade Scroll aldım. Bilmiyorum. Yani dungeon dropları sanki bir tık arttırılmış gibi. Arkadaşlar herkese iyi geceler dilerim. Şu anda saatlerimiz bir elli altıyı gösteriyor. Abiler iki saat farmı geride bıraktım. iki saat farmı daha geride bıraktım. Toplamda dokuz saat farm attık. iki saatte çıkan droplar bunlar abi. Şu çantama bakın inventory'e.
Abi yani bu slot böyle değildi ya. Yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Poisonous Rock Farm'ımızın onuncu saatini tamamlamış bulunuyoruz. Son bir dakikamız kaldı. S C'lerimizin, daha doğrusu buff'ımızın vesaire bitmesine salalım artık. Yeter. Bu kadar yeter. onuncu saatte bir tane Epin, bir tane de Swift Shutter'ı almayı başardık. <laughs> Çok şükür. Şöyle bir bankamıza gidelim. Ne çıktı ne çıkmadı sizlerle paylaşmak istiyorum. Şunu söylemeliyim. Yapmaya değer farmı? Hayır abi. Kesinlikle günümüzde A S T mi o? Günümüzde şu anki güncel droplarla bence Poisonous Rock'ta farm yapmaya değmez. Bankamızı açalım. Switch Shutter'lardan üç altı tane rezillik ya. Hani gerçekten <laughs> rezillik yani. altı tane Switch Shutter'ımız var. altı M, iki, üç M de üstümüzde var. dokuz M hadi. Epic Upgrade'lerle de dokuz çarpı dört desek hadi buradan da bir dört M geliyor desek dört yüz elli K'dan. Yani kaba taslak on saatlik Poisonous Rock farmının işte dropları bunlar abi. Artı üç M, on üç M, on dört M para çıktı. İyi mi? Kesinlikle değil. Saatte bir buçuk M masrafı çıktıktan sonra saatte bir buçuk M bırakmış oldu. Eğer Checker dediğimiz bu yay, Priestlerin silahından değil, yaydan üç M'lik yaydan hiç atmadı abi şansıma. Hatta farmın ilk birinci saat yanlış hatırlamıyorsam dün değil ondan önceki gün üç tane Switch Shutter'ı ilk saat attı. Ondan sonra ya şöyle bakıyorum artık duruma. En azından bu itemleri sattıktan sonra hatta pazarımızı kuralım. on bir M pazarımızdan gelecek. üç M de üzerimizde var sevgili arkadaşlar. Şu kabul et diyelim. Aşağı yukarı on üç on dört gibi ben farmımızdan geliyor artık. Şöyle düşünüyorum. En azından bunları sattıktan sonra serimizin bir sonraki bölümünde başlarken pazardan bir tane hani botu artı sekiz yapmış olacağız. Botlu artı sekiz olarak çekeceğiz. Hatta bankadaki ıvır zıvırları da sattığım zaman kollu da sekiz çektiğimizde sekiz setimizi çarımızda tamamlamış olacağız. Dediğim gibi Poisonous Rock'larda Lunaskar tarafında farmı tavsiye eder miyim? Etmem abi. Durum ortada zaten. O zaman sevgili arkadaşlar bugün videomuzu renderlayıp sizlere göndermiş olacağız. Her dört günde bir düzenli olarak YouTube tarafına videolarımız geliyor. Yakın zamanda da aşağı yukarı bir haftaya kalmaz diye tahmin ediyorum. Çarımız altmış üç level olduktan sonra Twitch tarafında gündüzleri iki saat. iki saat kadar sohbet yayınları açmış olacağız Rise Online tarafında. O tarafa da sizleri beklerim. Videomuzu beğendiyseniz aşağı taraftan bir like atmayı ve en önemlisi yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki video görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Burayı da bir ufaktan video içerisine koyma gereği duydum. Pazarımı kurdum. on beş yirmi dakika geçmedi. Tüm itemlerimiz satıldı abi. Üzerimizde on üç buçuk M nakit paramız var. Winter is Coming de sayende oyuna başladım. Hani videoları izledim vesaire dedi. Kendisine buradan selam olsun. Böyle birçok P M geliyor. Ne yazık ki hani her birini videoya koyamıyorum. O arkadaşlara da selam olsun. Lütfen kusura bakmasınlar. Bankamızda birikmiş önceki farmlardan veya sağda solda X kasarken çeri çöpü de abi. Bir liste çıkardım. Onları da pazara koyacağım. Satışımızı yapacağız. Bir sonraki video büyük ihtimalle bot ve elliğimizi de almış oluruz artı sekiz.
When the walls are breaking down, when we fall and with our head on the ground.